Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün inanılmaz videolarla sizinle gördüğünüz Lego'yu yapıyoruz. Burada iki tane var, birini. Evet arkadaşlar, şu anda paketimizi açıyoruz. Şöyle şöyle bir tane küçük parçalar var, onları da biraz sonra birleştireceğiz. Evet, adamla başlıyoruz ilk önce arkadaşlar. Nasılmış kız? Öyle. Evet, şu anda öyle. Takılmıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kitabın yarısına kadar geldik ve bu kadar oluştu. Evet arkadaşlar, sonuna geldik videomuzun. Jantları takıyoruz şu anda, tekerlekleri takıyoruz. Ondan sonra böyle böyle. Şimdi size gösteriyorum. Bu jant elimizde. Böyle taktık değil mi? Çat dedi. Ve arabamızı aldık elimize. Bitirdik tabii arabayı da. Sanmayın boşuna bitirmedik. Böyle şuralarda oynuyor. Gerçi size göstermek istediğim için gösterdim. Şurada şöyle. Bakın. Bitiyor. Son bir lastiğimiz kaldı. Bitti videomuz. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Mutlu yıllar.